Merhaba sevgili teraziler. Bugün tamamen maddiyat üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Gelirlerinizi ve giderlerinizi gözden geçirip harcamaları kısma kararı verebilirsiniz. Bazı hizmetlerden vazgeçmeyi düşünmeniz de mümkün. Bugün yirmi Ağustos iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcundaki Ay sabah beş elli yedide boşluğa girecek. Ay sabah saatlerinde boşlukta olacağı için belirsizlik ve kararsızlık hissetmemiz mümkün. Yeni bir girişim, önemli bir karar vermek için uygun olmayabilir. on iki yirmi beşte Ay Akrep burcuna geçecek. Öğle saatlerinden itibaren günlük işlerimizde daha rahat ilerleyebilir, sonuç alabiliriz. Akrep burcundaki Ay, Başak burcundaki Jüpiter'le uyumlu açı yapacak. Daha iyimser ve yardımcı enerjilerle özellikle iş ve çalışma konularında rahat hissedebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz